Herkese merhabalar, ben Gökçe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere makyaja yeni başlayanlar için birkaç e, ürün önerisi, bir de e, birkaç tavsiyede bulunacağım. Bunlar tamamıyla benim doğrularım, benim e, bildiklerim veya benim bugüne kadar araştırdığım veya tecrübe edindiğim tavsiyeler olacaktır. E, umarım sizler için yararlı olur. Makyaja başlamadan önce mutlaka cildinizin çok güzel bir şekilde nemli olması gerekiyor. Makyajın temel kuralı cildinizin nemli olmasıdır. Eğer güzel bir makyaj, güzel bir ten makyajı istiyorsanız, parlaklı, sağlıklı, mutlaka cildinizi nemlendirmeniz gerekiyor. Sabahları makyaj yapmaya bile vaktimiz olmuyor, biliyorum. O yüzden e, cildinizi yatmadan önce nemlendirmeniz çok önemli. E, ve eğer e, gün içerisinde veya hafta sonları buna vaktiniz varsa makyaja başlamadan en az on beş dakika öncesinde nemlendiricinizi sürmüş olmanız gerekiyor ve on beş dakika kadar beklemeniz gerekiyor. İlk aşama ve ilk adım mutlaka cildinizi çok iyi nemlendirmeniz gerekir. Ten ürünlerinde ise e, aslında eğer yaşınız on altı, on yedi, on sekiz bu civarlardaysa sizlere hiçbir ürün önermiyorum. E, cildiniz zaten çok güzel, çok sağlıklı, pırıl pırıl, canlı canlı. E, hiçbir şekilde likit, fondöten bu tarz ürünler önermiyorum. Ama ille de özel günlerim var, mezuniyetim oluyor, arkadaşımın doğum günü oluyor diyorsanız da e, sizlere önereceğim B B kremler veya C C kremlerdir ya da pudradır. Mesela ben on yedi yaşında ilk makyajımı pudra sürerek başlamıştım ki ne gerek varmış. Cildim o zamanlar gayet güzeldi. İşte bir, bir merak, bir şey oluyor. İnsan makyaja başlıyor. O yüzden tabii sizin isteğiniz çok önemli. Siz kendinizi nasıl mutlu ediyorsanız o şekilde yapın. Ama ben size bir abla olarak on altı, on yedi, on sekiz yaşlarında iseniz çok fazla fondöten, pudra bu tarz şeyleri önermiyorum. Özel günler haricinde, özel günlerde de makyaj yapmak istiyorsanız, ten makyajı yapmak istiyorsanız C C veya B B kremler. Bunun için size iki ürün önereceğim. Bir tanesi The Balm'ın Balm Shelter isimli renkli nemlendiricisi. Bu gerçekten çok sevdiğim bir ürün. Ee, böyle cildinizi parlak yapıyor ve çok da sağlıklı görüntü sağlıyor. Kapatıcılığı yok, orta kapatıcılık sağlayan bir nemlendirici. E, cilt bakımı yapıyor aynı zamanda bu ürünler. O yüzden sizlere bu ürünleri tavsiye ediyorum. Bir diğer ürünüm ise L'Oreal'in Magic B B kremleri. B B kremlerini seviyorum çünkü e, anında renk eşitsizliğini dengeliyor ve daha sağlıklı tek bir, e, tek bir renk yapıyor. Eğer cildinizde kusurlarınız varsa, kusurlar derken nereden bahsediyorum? E, çukurlar, işte güneş lekeleri. Böyle durumlarda tabii eğer yaşınız yirminin üzerinde ise fondöten kullanabilirsiniz. Fakat sivilceleriniz varsa ki onlar bir kusur değil. Onlar herkesin başına gelen geçici, e, huzursuz eden dönemler. Ben de o dönemlere geçirdim ama o dönemler asla cildime fondöten, pudra bu tarz şeyler kullanmadım. Çünkü eğer kullanmış olsaydım muhtemelen tüm sivilcelerim yüzüme yayılırdı. E, sizin elinizle veya fırça veya herhangi bir sünger kullandığınız anda siz o sivilcenin üzerine onu kapatırken diğer bölgenize sivilce olmayan bir bölgeye onu kullandığınız zaman ister istemez o sivilce oraya sıçrıyor ve Sivilcelerle baş edemiyorsunuz bir zaman sonra. O yüzden sivilceliyken lütfen cildinize özel günler haricinde mümkün olduğunca serbest bırakın ve cildiniz her zaman temiz olmalı. Makyaja yeni başlayanlar için bu benim en büyük tavsiyem. Fondöten seçimlerinde dikkat etmeniz gereken e, önemli hususlardan bir tanesi de mutlaka kendi cilt renginizden bir iki ton açık almanız gerekiyor ve yani e, cilt renginizi çok iyi bilmeniz lazım. Ayrıca cildiniz karma mı, yağlı mı, kuru mu bunu da bilmeniz gerekiyor. Çünkü elinize attığınız e, fondöteni alamazsınız. Acaba kuru ciltler için mi, yağlı ciltler için mi ya da karma ciltler için mi? Bu çok önemli bir kuraldır. O yüzden burada bizim kullandığımız fondötenler bizim cildimize göre alınan fondötenler. Mesela ben kuru ciltliyim. Zaman zaman karmaya dönük bir cildim var. T bölgem yağlanır sadece. O da yazın. Kışın oldukça kuru bir cildim vardır. Burada benim kullandığım tüm fondötenler kuru veya karma ciltler için aldığım fondötenlerdir. O yüzden siz burada her gördüğünüz YouTuber'ların veya beauty YouTuber'ların kullandığı fondötenlere dikkat edin. E, mutlaka kuru ciltler için mi, kendisi kuru ciltli mi, yağlı ciltli mi, bu çok önemli. O yüzden lütfen fondöten seçiminde dikkatli olmanız gerekir. Yoksa pudr, e, fondöteni kullandıktan sonra cildinizde böyle pul pullanma olur ya da çok daha parlak bir suratınız olur. O yüzden cilt tipinizi iyi bilmeniz gerekiyor. Kapatıcı olarak da eğer sarı alt tonlu iseniz sarı alt tonlu bir kapatıcı, beyaz alt tonlu iseniz beyaz alt, beyaz alt tonlu bir kapatıcı almanız gerekiyor. Ben size bunun için iki tane ürün önereceğim. Bunlardan bir tanesi Maybelline Fit Me e, kapatıcı. Bu çok güzel bir concealer fakat e, Türkiye'de var mı bilmiyorum. Eğer artık olsun çünkü bu hem uygun fiyatlı hem de özellikle kuru göz altları için muhteşem bir kapatıcılık sağlayan, aynı zamanda biraz daha parlak görünümlü bir kapatıcı. Ben çok seviyorum. Bunu öneriyorum. Eğer yurt dışına getirme imkanınız varsa mutlaka bunu arkadaşlarından sipariş verebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Bu arada benim kullandığım numara yirmi, Sand beş. Şu anda da göz altlarımda bu kapatıcı var. Bir diğer aldığım kapatıcısı ise M A C Pro Longwear. Ben bunu yeni aldım ve çok pişman oldum. Çünkü göz altlarınız kuruysa kesinlikle bunu önermiyorum. Ama göz altlarınız yağlıysa, göz çevreniz yağlıysa bu ürünü kesinlikle almalısınız. Bu tam da sizin aradığınız bir kapatıcı olacaktır. Ama kuru bir göz altınız varsa kesinlikle önermiyorum. Anında gözlerinizin altı kurutabiliyor. Hoş olmayan böyle pul pul bir görüntü oluyor. O yüzden bunu tavsiye etmiyorum. Makyaja yeni başladınız ve bu yüzden de kesinlikle simli ürünler tavsiye etmiyorum. Ee, göz makyajında, ten ürünlerinde simli e, ürünleri tercih etmemelisiniz. En azından ilk zamanlar pek fazla bu ürünleri kullanmaktan kaçının. Makyajda benim için en önemli kurallardan biri de yüzünüze tek bir bölgeye dikkat çekmektir.
Yani eğer göz makyajını yoğun yaptıysanız dudaklarınızı çıplak bırakmanızı öneriyorum. Ama eğer e, koyu bordo rujlar, kırmızı rujlar, mor rujlar veya koyu pembe rujlar kullandıysanız bir rimel veya sadece bir eyelinerla makyajınızı tamamlayabilirsiniz. Tabii ki de özel günlerde bordo rujlar, e, koyu smoky eye dediğimiz dumanlı göz makyajları çok güzel oluyor. Ama ilk e, makyaj yapmaya başladığınız için yine de siz bu tarz ağır makyajlardan bir süre uzak durun diyorum. Gözleriniz eğer küçükse ve gözlerinizi büyük göstermek istiyorsanız gözlerinizin içine siyah göz kalemi kullanmamanızı öneriyorum. Ama eğer e, siyah göz kalemini çok seviyorsanız sadece e, alt kirpik diplerinizi uygulamanızı öneriyorum. Eğer yarım çekerseniz gözleriniz çekik olacaktır. Ama bütün kullanmak istiyorsanız da yine çok hoş, daha anlamlı ifade kazanacaksınız. Aynı zamanda gözlerim küçük ve gözlerimin biraz daha büyük olmasını istiyorum diyorsanız da gözlerinizin içine beyaz kalem kullanabilirsiniz. Göz makyajınızda ise size önereceğim bir far paleti var. Bu benim e, çok sevdiğim The Balm'ın Meet Matte Nude far paletinden bahsediyorum. Bence yeni başlayanlar için harika bir seçim diye düşünüyorum. Çünkü içerisindeki renkler çok doğal ton, çok günlük makyaja uygun renkler olduğundan dolayı ve özellikle kahverengi bakır tonları ve toprak tonları e, makyaj yaparken kusurlarınızı en çok kapatan, e, yaptığınız makyajı çok çok daha güzel gösteren, hatta size makyaja hevesli e, olmanızı sağlayan renklerdir. Kahverengi bakır tonları ve toprak tonları unutmayın. Ee, o yüzden ben size kesinlikle bu paleti öneriyorum. Bu palet hem pigmentli hem dağıtması çok kolay ve dediğim gibi bence de çok kaliteli. Ve şunu da unutmayın, The Balm'ın ürünleri Amerika'da pahalı. Türkiye'de ucuz olduğu için ürünlerin kalitesinden şüphe duymayın. Gerçekten The Balm ürünlerini ben severek kullanıyorum. Özellikle far, farları, allıkları muhteşem. Ee, bir far paletine ihtiyacınız varsa ve makyaja yeni başlıyorsanız The Balm'ın bu paletiyle başlayabilirsiniz. Tabii ki bir paletimiz var ve önemli olan bunu nasıl uygulamak. Bence parmaklarınızı göz makyajınız için kullanabilirsiniz. Tamamıyla şu üç parmağımız, yüzük parmağı, orta parmağı ve e, işaret parmağıyla beraber bu üç parmağı şu şekilde düşünün. E, küçük bölgeleri yüzük parmağını kullanabilirsiniz. Gözünüzün merkez kısmını orta parmağınızı kullanabilirsiniz. Sadece size tek bir fırça önereceğim. Önereceğim fırça da ise hani bu crease bölgesinde dumanlı göz makyajı yapıyoruz ya, orayı biraz daha dağıtmak için, daha düzgün bir görüntü olması için sizlere önereceğim bir fırça var bunun için. Sigma'nın Blending Brush E otuz beş karıştırma fırçası, dağıtma fırçası. Tek bir fırçayla çok güzel göz makyajına e, sahip olabilirsiniz. Ya da M A C'in iki yüz yirmi dört numaralı fırçası. Bu fırça da gerçekten çok güzel. Bu iki fırçaya sahip olursanız eğer çok dediğim gibi güzel dumanlı göz makyajları yapabilirsiniz. Allık olarak e, makyaja yeni başladığınız için çok fazla yoğun, çok pigmentli, e, çok renkli allıklar kullanmanızı önermiyorum. Çünkü zaman zaman o e, allığı sürerken bunu ayarlayamayabiliyoruz ve çok böyle al yanak dediğimiz hoş olmayan bir görüntü oluyor. O yüzden de bence ilk, ilk zamanlar şöyle çok daha doğal, natürel bitişli, doğal bitişli allıklar kullanmanızı öneriyorum. Benim önerdiğim bir allık e, M A C'in Mother Mandarin isimli doğal bitişli şeftali tonları, her renk tipine, her cilt tipine uygun olan bir allık rengi. O yüzden ben sizlere günlük hayatta kullanıma veya gece hayatında kullanıma sadece aydınlık olmasını istiyorsanız ve hani e, doğal bitişli bir allık arıyorsanız ben M A C'in e, bu allığını öneriyorum. Diğer önerdiğim allık ise The Balm'ın Frat Boy isimli allığı. Bu allık da ne şeftali ne pembe, böyle ara bir ton olduğu için ve yine yüzünüzde aydınlık ve doğal bitişli bir renk oluşturduğu için makyaja yeni başlayanlar için bence ikisi de ideal seçim olacaktır. Diğer önerdiğim, yani bir, bir önerdiğim allık ise Frat Boy, The Balm'ın Frat Boy isimli allığı. Benim için en önemli adım, ya makyajın vazgeçilmezidir benim için. Maskaradan bahsediyorum. Genelde vazgeçemediğimiz tek ürün rimel olarak maskaradır ve bu yüzden maskara makyajın en önemli adımıdır. Size önereceğim rimeller, kirpikleriniz dolgun, yoğun ve uzunsa dolgunluk veren, yoğunluk veren rimeller kullanmanızı önermiyorum. O tarz ürünleri kullandığınız zaman topraklanma çok daha kolay oluyor ve çok böyle aşırı yoğun bir şekilde kirpik oluyor. O da çok fazla güzel durmuyor. Size önereceğim rimel, benim rimelim, çok beğendiğim bir rimel. L'Oreal Telescopic Carbon Black rimeli. Bu rimel gerçekten kirpiklerinizi ayırıyor ve uzatıyor. Yani dolgun kirpikler için ben bu rimeli çok e, uygun buluyorum. Şu saçımızı da düzeltelim şuralardan, elektriklendikçe saçlarımız. Ama eğer kirpikleriniz benim gibi zayıf, cılız, kısa ise ve yoğunluk veren bir e, maskara ihtiyacınız varsa size önerebileceğim rimel Lancome Hypnose Drama'dır. Ben bu rimeli yıllardır kullanıyorum. Sizler de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Gerçekten bu maskara çok yoğunluk veren, hacim kazandıran ve oldukça siyah yapan bir maskara. Bu yüzden e, ben bu rimeli özellikle yeni başlayanlar için hayal kırıklığına uğramanızı istemiyorum. Önerdiğim e, tek rimel budur. Allık fırçası olarak sizlere Real Technique'in Blush Brush allık fırçasını öneriyorum. Bu fırça gerçekten makyaja yeni başlayanlar için çok iyi bir tercih olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla yumuşak olduğundan dolayı sürmesi çok kolay. O yüzden sizleri yormayacak bir fırça. Ruj olarak e, tabii ki de doğal tonları tercih etmenizi önereceğim. Hatta ben bununla ilgili bir video hazırladım. Onu da şuraya koyayım. E, sevdiğim e, yedi tane ruj, e, nude rengi, çıplak renkli olan e, rujlarımı paylaştım sizlerle. Burada paylaşmış olduğum e, rujları kullanabilirsiniz. Makyaja yeni başlıyorsanız çok fazla renkli pigmentli ürünler kullanmaya gerek yok. Ama yaşınız on altı, on yedi, on sekiz ise bence böyle lip glosslar, parlatıcı, renkli renkli pembe pembe rujlar kullanabilirsiniz. Sizlere inanılmaz yakışıyor. Ben çok beğeniyorum size. Ben de on yedi on sekiz yaşlarında genelde böyle parlatıcı, simli simli, e, pembeli, şeftali rujlar kullanıyordum. Sizlere çok yakışacaktır eminim ki bu tarz rujlar tercih edebilirsiniz. Önerebileceğim ürünler, tavsiyeler böyleydi. Ee, sizin bana önerileriniz veya düşünceleriniz varsa mutlaka aşağıdaki yorumlar bölümüne yorumlarınızı bırakmayı unutmayın diyorum. Umarım yapmış olduğum bu videoyu yararlı bulmuşsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın.